Vakalarda, can kayıplarında artış durdurulamıyor. Rusya'da salgının en karanlık günlerinde tedbirler sıkılaşıyor. Rusya'da son yirmi dört saatte salgının başından bu yana en yüksek günlük vaka kayda geçti. kırk bin doksan altı kişiye koronavirüs teşhisi konuldu, bin yüz elli dokuz kişi hayatını kaybetti. Vakalara oranla can kayıplarının yüksek olmasının bir nedeni de ülkede aşılamanın hızlı ilerlememesi. Nüfusun sadece yüzde otuz ikisi aşılarını tamamlamış durumda. Salgının yayılmasının önüne geçebilmek için başkent Moskova'da belediye kısmi kapanma kararı aldı, uygulama başladı. Kısmi kapanma boyunca marketler, eczaneler ve temel ihtiyaç malzemelerini satan dükkanlar dışında tüm şirketler çalışmayı durduracak. Okullar ve kamu hizmeti sağlayan devlet birimleri kapalı olacak. Kültür, spor ve eğlence etkinlikleri de yapılmayacak. Restoran ve kafeler sadece evlere servis şeklinde çalışacak.
Toplu taşıma daha önce olduğu gibi devam edecek. Rusya'nın bölgeler arasındaki bir kapanma yok. Rusya sınırlarını birinci dalgada olduğu gibi kapatma yok. Sadece ve sadece dediğim gibi her federal bölge kendi salgın düzeyine göre önlemlerini kendisi alması gerekiyor.
Kısmi kapanma yedi Kasım'a kadar sürecek. Daha da uzayıp uzamayacağına salgının seyrine göre karar verilecek.